Merhaba, hoş geldiniz. Japon Bobtail, İlk bakışta küçük ve kıvrık kuyruğuyla dikkat çeken bir kedi ırkıdır. Bu videoda sizlere Japon Bobtail kedisi hakkında bilgiler vereceğim. Bu kedinin özellikleri nelerdir? Nasıl bir kedidir? Gelin hep birlikte videoda Japon Bobtail kedisini yakından tanıyalım. İyi seyirler. Japon Bobtail kedisinin kökeni adından da anlaşılabileceği gibi Japonya'dır. Bu kedi ırkının geçmişi yüzlerce yıl öncesine, milattan sonra altı yüzlü yıllara dayanır. Japon Bobtail, Japon halk sanatında, antik tahta baskılarda ve tapınak süslemelerinde sıkça yer alır. Japon mitolojisinde ve halk inanışında şans, refah ve mutluluk getirdiğine inanılır. Maneki Neko, el sallayan şans kedisi figürü. Genellikle bu ırkı simgeler. Japon Bobtail, Japonya'nın en bilinen kedi ırkıdır. Dişileri ortalama iki buçuk üç buçuk kilogram ağırlığındadır. Erkekleri ise ortalama üç beş kilogram ağırlığındadır. Orta büyüklükteki kedi ırklarındandır. Ortalama on iki on altı yıl yaşar. Japon Bobtail kedisi ince, kaslı, zarif ve atletik bir vücut yapısına sahiptir. Kulakları üçgen ve diktir. Gözleri büyük badem şeklindedir ve farklı renklerde olabilir. Kedinin tüyleri kısa ya da uzundur. Bu tüyler çeşitli desen ve renklerde olabilir. Mike olarak bilinen beyaz, siyah ve turuncu renk tüylü kediler en yaygındır. Japon Bobtail kedisinin enerji seviyesi çok yüksektir. Oyuncakları sever ve meraklı olmasıyla her şeyi inceleyip keşfeder. Çok zeki bir kedi ırkıdır ve kolayca eğitilebilir. Sahibine bağlıdır. İnsanlarla ve diğer hayvanlarla iyi anlaşır. Konuşkan kedilerdendir. Çıkardığı miyavlama sesleriyle hafif melodik bir şekilde sohbet eder gibi sahibiyle iletişim kurar. Japon Bobtail kedisinin bakımına gelecek olursak, bu kedi çok az tüy döker. Tüylerinin haftada bir kere taranması yeterlidir. Enerjik bir kedi olduğu için her gün yeteri kadar oyun oynaması, hareket ederek enerjisini atması gerekir. Genetik hastalıklara karşı dayanıklı bir ırktır ve sağlıklıdır. Japon Bobtail kedisi sürekli sahibinin ilgisini ister. Yalnız kalmaktan hoşlanmaz. Dolayısıyla onunla ilgilenebilecek, oyun oynayabilecek ve onun enerjisini atmasına yardımcı olabilecek insanlar için uygundur. Ayrıca çok konuşkan ve sağlıklı genetik yapıya sahip bir kedi ırkı beslemek isteyenler için idealdir.
Bu videoda sizlere Japonya'nın en popüler kedi ırkı olan Japon Bobtail kedisi hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.